Vay.
Evet, Burak Bek'in özel isteği üzerine
Megamind.
Tayfun'la kahvaltı hazırlıyoruz. Kaç?
12 falan herhalde.
Bilmiyorum artık.
7. Tayfun ne yaptığımızı bir anlat. Menü, menümüzü bir anlat menü.
Tabii hemen anlatıyorum. Bugün menümüzde dünyanın en iyi sosisi var.
Domuz sosisi.
Banvit e, tavuk sosisi. Yiğitan Bey çok iyi olduğunu iddia ediyor. Ama bu şekilde üzerine çizikler atıp kızartılarak yapılan versiyonu iyiymiş. Onun dışında sucuğumuz var. Pınar Gurme.
Pınar Gurme.
Evet indirimdeydi ama güzel bir sucuktur.
Yüzde kaç?
Bayağı indirimdeydi lan.
Benim
360'tan 160 mı oldu?
Bedavaya aldık bedavaya.
Bedavaya bedavaya.
Torku yerli ve milli kullanıyoruz.
Torku, Torku'yu severiz. Torku markası.
Torku'yu severiz. Torku kaşar. Torku virgül kaşarı gibi. Ya da torku kaşar değil yani. Yanlış anlaşılmasın. Onun dışında çay var.
Başka?
Çay demliyoruz burada. Simit aldık. Ee, mahallemizin fırından. 10 numara simiti var. <clears throat> Keskinoğlu 15'li. Ee, gezen olmayan yumurta normal.
Gezme.
Bunlar
Yatan tavuk.
Ge- gezmeyen de.
yatarak gezmeyen tavuk yumurtası. Yatan tavuk.
Keyfine bakan tavuk.
Ondan sonra ekmek var. Domates aldık. Domates. Siz olmaz tabi. Salkım domates. Domatesi biraz sezonu geçiyor artık. Yapacak bir şey yok. Keskin oldu.
Bir gez bir gezmeyen daha.
Yatan bir aynen bir yatan tavuk daha. Ee, bunlar bu arada çöp poşetinden daha ucuza geliyor tanesi 50 kuruş. Çöp poşetinin tanesi 1 lira 20 kuruşa falan geliyor haberiniz olsun.
Çöp, çöp poşeti almaya gerek yok diyorsun.
Aynen öyle. Migros'tan alıyorsunuz istediğiniz kadar.
Ben de market poşeti kullanıyorum. A101 ama 25 kuruş. Niye Migros'ta istediğiniz?
O da 50 kuruş olmuştur.
Ben ekonomistim.
Hadi ya.
Ben ekonomistim o yüzden bunlara dikkat edin.
Poşet 50 kuruş mu oldu? Ya neyse çok
Her yerde.
Abi çaydanlığın tepesi yok.
bilgim yok. Çöp.
Çöp.
Çaydanlığın tepesi kayıp işte bak.
Evet yok şu an çok kritik bir malzeme yok.
Airfryer'ın da şey yok.
O var o var.
Airfryer'ı kullanmayacağız zaten de.
Aa.
Şurada şuralara bakalım.
Doğru. Son dakika patates iptal olmuştu.
Bak iptal ettik ha buradaymış.
Kapağı.
Çaydanlığın markasını göstermek istiyorum bu arada.
Ne markası?
Arzu mu? Hayır.
Korkmaz.
Alman malı.
Ne markası? Çaydanlık inanılmaz küçük.
Haş. Haş. Haş.
Haşever.
Haş evet.
Has çakar amına.
Çaya da yani
Yiğitan Tayfun'un sırtındaki yazıyı bir okuyabilir misin?
Inspired by ne bu Nature's ne ne bu ne yazıyor? Şa, şa, shapes Textures and Colors.
Shapes.
Oo, bir bakayım önüne önüne.
ne diyor abi? Ne diyor abi?
Clay Clayworks mı?
Clayworks.
Marka herhalde.
Baba hep markasın ya. Ne bu ya? H&M.
Çayı kes.
Altınbaş.
Altınbaş.
Earl Grey.
Earl Grey.
Evde her yerde bir protein tozu var ya.
Evet, evet.
Evet, Tayfun, Tayfun Bozkaya proteini basıyor.
Aynen.
Bu vücudu
Ben doğalım abi.
Yüzde yüz doğalsın ama.
Doğalım abi. Doğalım.
Bu kadar proteini nenem de içse sanki genişlerdi biraz.
senin şey ne? Köv, kövdeki nene mi?
Çaya demi attık abi.
Oo. Çay harika mezelerde.
Neydi?
Has cevher, has cevher.
Bak burada milimetrik bir ayar var onu göster. Yakın yakın çekim alalım.
Yakın çekim alalım.
Seyret.
Kritik.
Look.
Lek.
Look. Milimetrik ayar dediydi adam.
Yerine oturt.
Boşluğunu bırakmış yani.
Yerine oturt.
Pinti ev sahibinin dünyanın en kötü şeyini aldığı için. Şimdi abi kaşar götürebiliriz abi. Buyur abi.
Bu hazır.
Bu hazır abi. Kaşar hazır abi.
Ya nerede yiyeceğiz ya bunu?
Ee,
Şu masada mı?
Ha, aynen.
üf.
Dolapta sadece alkol var bu arada. Dolabı çeksene.
Hellim.
Şöyle bir yakın çekim dolap
Hellim mi galiba?
Yok normal peynir.
al.
Dolabı yakın çekim alalım.
Fakirhane dolabı.
Hiç o kadar değil baksana full alkol.
Tabii peki asıl nokta şurası.
Irak'ı.
Irak'ı. İri,
Ört,
Rakı ve
iri, irezil bir adamız.
örtmeli rakı var.
İrezil ve rakı.
Tesettürlü rakım var. Beylerbeyi göbek.
İrezül.
Abi peynir de yüzde yüz inek.
Peyniri biraz abarttın sanki.
İnek.
Evet.
10 numara peynir.
Başka sandalye yok mu? Yoksa başka bir yer.
Afiyet olsun.
Bence vardır lan. Tayfun diğer sandalye nerede
Oo.
Jack Daniel şişesi.
Jack'ten.
Artık bir yağdanlık kendisi.
Ne diyorsun?
Biraz sucuğumuza, zeytinyağımıza.
Allah Allah.
Sucuğumuza zeytinyağı.
Dört sandalye yok muydu?
Bu,
Zeytinyağını da
Tayfun
bu yeni
açalım.
orada dört sandalye yok muydu?
Kanka biri burada ya.
bu yeniydi galiba.
Şunun altına koydum.
Oha. Oha. Nasıl yapacağız biz bunu?
Şöyle, şöyle bir inovasyon yaptım oraya.
Burası bayağı zormuş.
Evet biraz değişik bir hareket olmuş o.
Ama o
Burada ne var?
kasasından
Bu ne lan? Ne bu aç bunu bir.
erzak deposu.
Ha ben de irezil biralarım mı çıkacak diye düşündüm. Duvarı çize çize aldık.
Abi sosisler için de yağımızı koyduk. Zeytinyağı %100 hay.
Şu sucuğa şu su, sucuğa zeytinyağı olayı yeni geldi galiba.
Çevire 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 çevire.
Sosisin de abi. Altını açtık.
Allah.
Çocuğa zeytinyağı mı geldi?
Peyniri götürebiliriz abi. Buyur abi.
Peynir.
Şu arkadaşı bir streç sarık. Bakın Coroplast. 3 senedir kullanıyorum.
Hala bitmedi.
Hala kat atlamadı yani. Hala dibine kadar kullanacağım. Çok kaliteli gerçekten herkese öneririm.
Zart diye ağzıyla.
Bal kutusunu sıyırırken de.
Antrenman. Abi sucuklar da pek güzel maşallah. Şimdi bunun <clears throat> yumurtasını hazır edelim.
O sucuğa zeytinyağını attığın an beni benden aldın zaten.
İtalya'dan aldığım makarna tabağı.
İtalya.
İtalyan markası. Ceramika.
Aynen.
Türkiye yazıyormuş.
Made in Türkiye yazıyor.
Abi İtalya pazarlamışız yapacak bir şey yok. 10 tane yumurta yeriz diye düşünüyorum.
10. Abi 4 kişiyiz. Normalde hakkı 12'dir bu arada. Ama hadi 10 diyelim bu sefer.
Yumurtanın güzelliğine baksana abi. Yatan tavuk. Yatan tavuk. Ananı sikeyim.
Olabilir öyle şeyler.
Abi sucuklar yanıyor herhalde. Bu kadar sucuklu yumurtayı da yememişsindir yani.
Evet. Evet. Tava biraz zorlayacak gibi ne düşünüyorsun?
Abi karıştıra karıştıra. Sabırlı olacağız. Bu iş sabır işi.
Bu scramble egg mi olacak şimdi?
Öf, yok.
3, 5, 7.
Kaç kırdık lan?
7.
Ananı.
Oğlum bu kadar yumurta bile fazla aslında ya.
Yeter mi ya?
Yeter ya zaten sucuk.
Ömer çok iştahlı abi.
Dört prenses burada sucuklu yumurta bekliyor.
Kaç bakalım. Yiğitan! Ne yapıyorsun lan?
Valla kişi başı 3 yumurta yemeye kalktım. Buraya tuz atalım abi. Müsait değilim. Oğlum şu yumurtaya baksana.
Abi sosislerin de yağ olmuş. Gördüğün gibi. Bak yağ böyle geziyor bak gördün mü?
Cızlıyor mu?
Cızılıyor. Yanıyor bak ya duman çıkıyor. Şimdi kaçınız?
Galiba.
Riskli olabilir.
Bak gönyesinde sıkıntı var bak görüyor musun? <laughs> Arkaya yatıyor. Bunu ben bir türlü çözemedim. Şuraya kağıt falan kıstırıyorum olmuyor. Ananı avradı. Yumurtamızı veriyoruz abi.
Of dur. Kritik an geldi. Sızdırmaz sayesinde de elim yanmıyor bu arada.
Bardaktan boşalırcasına. Ha?
Sızdırmaz sayesinde de elim yanmıyor bu arada.
Abi bunlar eskiden yoktu. Her yer yağ oluyordu. Artık günümüzde bunlar icat edildi.
Tabii doğru.
Bunlar var. Bak. 21. yüzyılın bize armağanları. Yiğitan Bey. Bu sosisi nasıl yapacağız? Abi bak şimdi burada yumurtayı pişirirken ısının yayılım prensiplerini düşünerekten şey yapmamız lazım. Önce kenarları pişiyor abi.
Hı. Önce her zaman kenarlar.
Evet. Neden abi?
Evet.
Buradan ısıyı buradan alıyor abi. Ondan dolayı pişiyor. Ne yapacağız abi? Burayı ortaya daha şu hareket bak.
Sıyıra sıyıra.
Şu hareket. Evet.
Bu hareketi yaptık mı bunun her yeri pişer abi.
Pişeni göbeğe doğru alacaksın yani.
Evet. Bazı kendini bilmezler şöyle yaparlar. Bunun manası yok abi. Bunu yapacaksın. Bak, bak, yavaş yavaş pişer abi.
O biraz irezil bir hareket diyebilir miyiz?
Aynen öyle. Aynen öyle. Şimdi bu sosis beni biraz korkutuyor ama. Oo yeni maşa aldım.
Bunu da mı İtalya'dan aldın?
Mahallenin hırdavatçısından aldım bunu.
Mahallenin hırdavatçısı.
Ee, burada bunun <clears throat> etiketi vardı. 220 derece sıcaklığa kadar herhangi bir partikül vermiyor şeye.
Maşaya.
Aynen öyle. 10 numara maşa. Of. Of. Tavuk götünden yapılmış sosislerimiz de 10 numara oldu. Bu abi.
Ne diyorsun? Mangal tadında.
Keşke hardalımız olsaydı. Üstüne bir hardal. Hayat. Bak abi görüyor musun bak? 10 numara pişiyor abi.
Biraz daha yanlardan diyorsun.
Şöyle abi yanlardan ortaya doğru sürükleme hareketi. Yumurtayı nasıl yersiniz?
<laughs> Nasıl yani?
İyi pişmiş mi yoksa hafif alasulu mu?
Ha, evet.
Orta iyi.
Orta iyi. Orta iyi. Şey mi bu?
Orta iyi.
Dün Basta'da yediğin kuzu eti mi?
Aynen.
Oldu abi.
Orta iyi budur diyorsun yani.
Ortayı budur abi. Şimdi orada dikkat edilmesi gereken püf noktayı veriyorum.
Evet.
Şimdi bu tava sıcak olduğu için bu biraz pişmeye devam ediyor.
Hı hı.
Bunu tam istediğin seviyenin bir altında pişireceksin abi.
Altını
Ya şu an orta mı o zaman?
Şu an orta abi. Bu şimdi iki dakika onun sıcağıyla iyi olacak yani. Orta iyi olacak.
kendi kendine orta iyi olacak yani.
Aynen öyle. Aynen öyle. Bir de hafif kendini çekecek abi. Olay bu.
Evet şimdi ustalık işi bir domates doğrama.
Çaydanlık nasıl sallanıyor abi?
Domates kıyım videosu.
Has.
Bence bu sosisler olmuş olabilir ya.
He, sucuklar aman sosisler kesin oldu bu arada.
Sosisler yandı bence. Bir koku geldi. Anam.
Oy.
Domatesi kıyalım abi. Modern tabak.
Nereden?
Annem verdi.
Hop bir tane gitti abi. Evet düşüncelerinizi alalım.
Sosisler iyi durumda.
Sosislerle oldukça ilgilendim.
İlgiliyim de konuda.
Abi sosisleri döndürmemiz lazım ya.
Yiğitan Bey sosisleri döndürebilir miyiz?
Neyle döndürüyor?
Maşa var orada 220 dereceye kadar partikül bırakmayın.
Şurada. Tam öbür tarafına dönecek abi. 180 derece.
220 değil miydi?
Yok. Dönme açısından bahsettim.
Ha.
180 mi döndürdün şimdi sen onları? 90 oldu.
Yarak buraları pişmemiş.
Nasıl pişmemiş lan?
Oğlum evet bir buraları pişecek bitti işte. Bir oraları... Game of Thrones'taki yarak sosisine benziyor.
Şimdi bunların da üstüne zeytinyağı gider mi? Tayfun, Tayfun Kekik değil mi?
Abi domates üstü kekik de çok tatlı olabilir ya.
Kekik dokunuşu bir...
Kekik varsa zeytinyağı kekik keyif verir.
Aha dur.
Evet evet.
Dur abi dur domates aldım.
Romatizmal. Domatesi şu an fiyatını çarpı 3 yapıyorum.
Domates. Hadi bakalım.
Şu dokunuşla abi. Kekik abi.
Şimdi çarpı 5 oluyor.
Aynen öyle. Jack Daniel şanı.
Jack Daniel sızma zeytinyağı.
Aa.
Jack Daniel Riviera.
Aynen öyle. Yani 3 kalorilik domatesi 500 kalori yaptık yani. Böyle gereksiz bir hamle. Yani diyetteyken bunları yapmıyordum tabii ama şu an bulk dönemindeyim.
Şu an aynen. Bal.
Bulk dönemi. Topluca bir bulk dönemindeyiz. Ben daha şey yapacaktım da bu amcık bana yaptırmadı ya. Kahvaltı bitince kahvaltıdan sonra o tahinli dönen şey var ya.
Abi. Evet ya bunu alalım diyor çayla diyor.
Çayla onu yeriz dedim ben de. Onu almayalım diye tutturdu.
Tahinli çörek mi?
Ha.
Ha, Bulk dönemindeysek onu almamız lazımdı bu arada.
Yalnız clean bulk.
Ha.
Onu söyleyeyim yani.
Clean bulk.
Nereye koyacağım ya? Abi sosiste şu hareket önemli bak. Allah.
Aman aman aman.
Aman aman aman.
Aman aman. Aman aman.
Güzel güzel.
Oy.
Of.
Oy.
Clean bulk sosis.
Bununla bir de özel bir sosum var. Ee, evet sos için.
Sosis için mi?
Bu her evde bulunmaz.
Yakın çekim alabilir miyiz? Ketçap acılı Heinz.
Evet. Siz ketçap yediniz mi daha önce bilmiyorum. Bu arada ki Heinz'ın acılısı çok kötü. Normali güzel. Al canım. Barbekü sosumuz da yok. Hardalımız da yok. Ama barbekü sosu olabilir lan. Evet barbekü sosu var.
Barbekü sosu geldi.
Barbekü sosu da
BBQ.
BBQ.
birader o nereden?
Biraz bir tık bir tık az ama
Barbekü sosu biz neye sıkacağız da yiyeceğiz ama bunu?
işte şeye sosise.
Bu bulk clean olmadı çok ya.
Bunları da aldın abi.
Dirty bulk oldu bu dirty.
Sucuk aman sucuklu yumurta orta iyiye geldi galiba.
Evet bak. Görüyor musun abi? Daha çok bile pişmiş.
Fazla bile ne diyorsun?
Fazla bile abi. Sucukları eşit miktara dağıtmak için önemli bir şey burası. Adalet.
Adalet.
Hak, hak hukuk adalet.
Buradan Almanya'daki Bek kardeşime sevgiler. Video editleri sırasında gözleri dolarsa karışmam. Bu da tamam abi. Ver abi.
Bunları götüreyim ben. Diğerini ver istiyorsan.
Diğerine.
Vallahi sucuk bunlara çok gitti ha. Bunu çok sucuk isteyenler yesin ha.
Dirty Bulk'ta olanlar yesin bunu.
Sucuğun hakkını verecek olanlar. Ben şunu yiyorum abi. Ah güzel. Oo.
Oo.
Gitti.
Suyu da içinde kalmış.
Gitti. Mutfak operasyonumuz bitti sanırım.
Bitti gibi abi. Buraları toplarız sonra.
Ha, bir tek sadece bir has cevher çayımız gelecek.
Aynen öyle. Yumurtamız var burada. Temiz çalışalım abi. Oh. Çöp.
Başka bir şey gelecek.
Sürekli bir çöp problemi yaşıyoruz ya.
Çay kaşığı olmadı.
Şeker kullanan var mı? Dur.
Yoktur.
Bir tek ben.
Aa, aa. Dirty Bulk.
Dirty bulk.
Ne zamandır Dirty Bulk'tasın?
Çay bardağı aldınız mı lan?
Yok.
Yok.
Bir senedir falan.
Neden almadınız ya?
Şöyle çekelim.
Ay. Pek güzel oldu.
Kolonyalı mendil de var. Okumuş değil.
Kokumuz iyi.
O zaman
Evet. Şimdi kahvaltının kritik önem arz eden noktalarından birine geliyorum.
evet.
Televizyonda izleyecek bir şey.
Evet. Arog.
Arog.
Aro aro aro. Mehmet, Fetihler Sultanı. F. nokta Mehmet.
Televizyonda en izlenecek şeyi bakalım.
Eliyle koymuş gibi bulacak şimdi.
Televizyonda şu an en izlenecek şey Tayfun'la kahvaltı izliyoruz 5 falan.
Açmaya tabii ki de. Aa şey biz kaçtayız acaba ona bakalım mı?
Ne o?
Tayfun'da kahvaltı
En son Yalan Dünya Murat Dalkılıç.
çıkar mı acaba?
Bayağı yazman lazım senin.
Evet ya.
Evet.
Senin bir Orhan Pamuk gibi yazman lazım şunu.
Mik Mikrofon çalışmıyor mu bunun?
Yok. Yok ki mikrofonu.
Tayfun'la trafikteyiz.
Tayfun'da gezinti.
Öyle bir seri başlatsak lan.
Tayfun'da gezinti.
Aha.
Aha.
iki.
Şimdi kanala git. İki değildir oğlum.
2 2.
Oğlum 5 kere çektik biz bu videoyu.
Orada da çektik lan biz.
2 en güzeli, 2 en güzeli.
İki, hayır son.
Kanalımıza
Oha Yiğitan.
Of.
Tayfun'la kahvaltı hazırlıyoruz.
Ne kadar küçüksün lan.
İki geldi. Tayfun kahvaltı hazırlıyor.
Oğlum ben girişi vermedim.
Evet.
Enerjisi düşük bir giriş.
Oğlum bu senin İzmir'deki ev.
Ee, yeni öğrendik ya.
Evet.
Evet ya.
Sürekli bira şeyleri var.
Şu
Efsane.
Kim içiyor biraları?
şu kanala kanala da git de bunu açarsın. Kaç kalmış en son onu bir görelim.
Şimdi anlatmaya başladım. Arkadaşlar
Kanala nereden gidiliyor?
Bir sağ, ha, ha aynen. Bir sol sol. Ha. Kanala aşağı in şimdi.
Yerler domatesi ya. Yüzde yüz yerel. Lütfen bak.
Yüzde yüz yelen diyor bek. Videolara gel.
3 var şurada. 3 burada bak.
Aşağı in. İki yıl önce atmış, bir yıl önce.
Oğlum 4-5 vardı sanki lan.
Sanki evet 4-5 vardı. Acaba kaldırıldı mı?
3 var abi bence. Son.
3.
Bek kaldırdın mı? Bunları.
Neyse o zaman Tayfun'la kahvaltı hazırlıyoruz.
3'ü mü açayım?
2 2
2'yi mi açayım? 3 burada herhalde.
Bence 1-2-3 devam edelim abi.
bir üçleme diyorsun.
Üçlemeyi bitirelim abi.
Film ekimi.
Bir nerede abi?
Bir Allah bilir nerede.
Bir kim bilir kaç yıl önce.
Belki insan şunları playlist yapar.
Evet. Yapmış olabilir bu arada ya.
Aha.
Evet bir geldi. <laughs> Thumbnail'e bakalım.
Hayır hayır yanındaki yanındaki.
Hangisi güzel?
Sefalet çok komik gözüküyor.
Bir, biri hazırlarken biri yaparken.
Evet bugün Tayfun Bey'in mutfağındayız. Menümüzde neler?
Aga be.